Arkadaşlar merhaba, bugün açık havadayım. Size dikdörtgen soruları çözeceğim. Evet, içinde yeni nesil sorular olacak. Güzel klasik sorularımız olacak. Katlama sorularımız olacak. Çünkü biliyorsunuz artık çok fazla soruluyor. Evet, başlayalım bakalım ilk sorumuzla. Evet, iki tane eş dikdörtgen vermiş arkadaşlar. Sayıları vermiş. M F nedir diyor. Tabii bu arada B M iki M E olacak şekilde de bir oran vermiş. B M iki M E, yani şurası K ise şurası iki K olacak. Unutmadan bunu yazalım. Sonra iki eş dikdörtgen ise uzun kenarlar hep yedi yedi. Bakın şimdi şurası yedi ise karşı tarafta şurada yedi olacak. E, bir bölümü iki K ise yedi eksi iki K da şu üst taraf olacak. Aşağıda beş birim var, yukarısı beş birim olacak. Şurada da aynı şekilde beş birim var diğer eş dikdörtgende. Şurası K ise şu x'e beş eksi K kalacak. Bakıyorum başka, ha, şuraların yedilerini de yapıştıralım. Çünkü buralarda uzun kenarlar yedi yedi. Eş dikdörtgen olduğu için. Evet, hep dikdörtgen deyince aklımıza ne geliyor bizim? Ya bir benzerlik yapmak, ya Öklit ya da Pisagorlar geliyor. Evet, bakalım burada çok fazla sayı var. Birbirine çok yakınlar ve dikdörtgende de kenarlı şu köşe açılar dik olduğu için hemen bir Pisagor yapmak için üçgen oluşturalım. Ne yapayım? Şöyle yapabilirim. Şu D ile M'yi birleştirsem, bakarsanız D ile M'yi birleştirdiğimde içeride şu yeşille boyadığım üçgende bir Pisagor var. Şuraya da Y dersem yedinin karesi yani kırk dokuz ile K'nın karesi toplamı Y'nin karesi olur. Evet. Bir tane daha bulmam lazım ki diğerini eşitleyebileyim. Bakıyorum. Şurada, şurası dik. Çünkü bu bir dikdörtgen. beşin karesi ile yirmi beş artı yedi eksi iki K'nın karesi bu sefer Y kare. Evet. E şimdi ne oldu? Y kareler birbirine eşit oldu. Y kare aradan çekiliyor. Yani kırk dokuz artı K kare eşittir yirmi beş artı yedi eksi K, iki K'nın karesi, birincinin karesi. Aradaki işaret ikisinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Evet, işte y kareler birbirine eşit. Peki buradan kırk dokuzların gittiğini görebilirim. Başka ne görebilirim? dört K kareden bir K kare çıktı, üç K kare görüyorum. Sonra eksi yirmi sekiz K var ve yanında da artı yirmi beş var, sıfıra eşit. Bakın ikinci dereceden bir denklem geldi. Ne yapacağım? Onu çözeceğim. Hemen gelelim. üç K kare eksi yirmi sekiz K artı yirmi beş eşittir sıfır dedik. Şunu bir çarpanlarına ayıralım. üç K'ya K. Çarpımlar artı yirmi beş olacak şekilde ama ortayı da eksi verecek şekilde eksi yirmi beş eksi bir desem, çünkü yirmi sekize yaklaşacağım.
Çapraz alırsam düz yazacağım, düz ça-, alırsam çapraz yazacağım. Bakıyorum. Nasıl elde ederim eksi yirmi sekiz K'yı? Eksi üç K, eksi yirmi beş K daha eksi yirmi sekiz K. Çapraz elde ettim, düz olarak alacağım. üç K eksi yirmi beş çarpı K eksi bir eşittir sıfır oldu. Şimdi şurası sıfırsa K yirmi beş bölü üç geldi. Şurası sıfırsa K bir geldi. Hangisi? yirmi beş bölü üç yaklaşık sekiz virgül yapar. Oysa benim kenar uzunluklarımda bu yok. O zaman ne diyorum? K birmiş. Şurada soruya bakarsanız x'e beş eksi k değerini vermiştik. beş eksi birden cevabımız dört olarak bulundu arkadaşlar. Evet. Birinci dikdörtgen sorumuzu çözdük. Gelelim ikinci sorumuza. Birinci şekilde A B C D karesinin içine birbirine eş altı adet dikdörtgen yerleştirilmiştir. Tamamdır. Daha sonra bu dikdörtgenler şekil ikideki gibi konumlandırılmıştır. A B C D karesinin alanı yüz kırk dört santimetre kare ise ikinci şeklin çevresi. Evet, hemen bakalım ne yapabiliriz. Şimdi bir kere bize ne diyor? Karenin alanı yüz kırk dört santimetre kare diyor. Ne demek bu? Kimin karesi yüz kırk dört santimetre kare? on ikinin. Demek ki on iki, on iki, on iki, on iki karenin bir kenarı. Peki o zaman benim içerideki eş dikdörtgenlerimden bir tanesinin uzun kenarı, hatta bu uzun kenarı on iki. Peki kısa kenarı kaç santim oldu? Şurada altı tane var, ikiye böl-, altıya bölüyorum. on ikiyi altıya böl iki, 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 iki de kısa kenarlar geldi. Eş dikdörtgenlerden her birinin kısa kenarı iki, uzun kenarı on iki. Peki şu şekilde yerleştirilmiş. Şekil ikiye bakın. A, A, A B C D karelerinin içindekileri almışlar. Evet, yerleştirilmiş. İkinci şeklin çevresi. Bakın şimdi nasıl çözelim. Öncelikle şu kenarlar dışarıda kalmış çevreyi oluşturanlardan bir grup bunlar. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane iki santimlik uzunluk var. iki kere altıdan on iki santimetre uzunluk or- oradan geldi bana. Devam ediyorum şimdi. Peki şuraya bakıyorum. Şurada on iki santimetrelik bir uzunluk geldi şuradan. on iki santimetrelik bir uzunluk geldi. Tamam, onlar da şunları ne yapacağım? Şununla şunu ne yapacağım? Yani iki tane on iki oradan geldi. Şurası ne? Şu iki parçayı nasıl bulacağım? O iki parça içinde şunu düşünebiliriz. Aşağıda iki tane şöyle dikdörtgenim var ve şuraları on ikiye on iki. Üzerine de bir tane yine uzunluğu on iki santimetre olan bir şöyle dikdörtgen gelmiş. E, iki tane on ikiden bir tane on iki çıkınca benim parçalarım kalır. İki tane on ikiden bir tane on iki çıkınca bir tane on iki gelir. E, şu ikisi de iki tane on ikilik uzunluktu. Üç tane on iki geldi bize uzunluk olarak. Şimdi artık aşağıya geçelim. Aşağıda da sanırım benzeri bir şey var. Bakıyorum. on iki artı on iki geldi şuradan.
Bir de çevre için şu parçalara ihtiyacım var. Şunlar on iki ve on iki. Onların yanına şu parçaları eklemem gerekiyor. Şu mavi parçaları. Peki onu nasıl ekleyeceğim? Onu da gene şöyle düşünelim. Şöyle siyahla alayım. Aşağıda dikkat edersek bir, iki, üç parça on ikilik uzunluk var. E, yukarıda da bir, iki parça on ikilik uzunluk var. E, üç parça on iki uzunluktan iki parça on iki uzunluğu çıkarırsam bana şu parçalar, yani bir tane on ikilik uzunluk kalır. Şu iki tane mavi uzunluk da vardı on iki olarak. üç tane on iki uzunluk da buradan geldi. Bakıyorum şimdi toplamda seksen dört olarak çevreyi bana vermiş oldu arkadaşlar. Evet. Geçiyorum diğer soruma. Aşağıda boyutları on ve on beş olan A B C D dikdörtgeni şeklindeki kağıt gösterilmiştir diyor. Evet. A B F üçgeni A F boyunca katlanmış, B noktasının yeni yeri de B üssü olmuş. Evet, kağıt tekrar açılıp dikdörtgensel bölgeden A B, B üssü üçgeni çıkarılmış ve taralı bölgenin alanı x çarpı altı eksi kök üç verilmiş. Bize x nedir diye soruyor. Şimdi bakıyoruz baştan itibaren şurası on ve on beş. E şunlar iki parçaya bölünmüş diyor. Aşağıya da aynı şekilde ineceği için ve şurası on olduğu için buraları beş beş olduğunu görüyoruz. Şurası zaten on beş dikdörtgende. Evet, şimdi bir katlama olmuş. A B F üçgenini A F boyunca katlamışlar. Evet. O zaman katlanmış hali üçüncü şekilde verilmiş. Görüyoruz. Ne yapacağız? Şunu şöyle bir indirelim. Katlanmamış halini bir görelim. Evet. Şu şekilde katlanmamış haliyle A B F şurasıydı. Ve bunu B üssü B B üssüne gelecek şekilde katlamış. Biz bunları nasıl yapıyorduk? O zaman katlamada şu açılar açıortay yapar, şu açılar yine açıortay yapar, şu uzunluklar birbirine eşit olur, bu uzunluklar birbirine eşit olur diyorduk. E burası zaten on santimetre olduğuna göre o zaman şurası da on santimetre geldi bize. Yan tarafı da bulmuş olduk. on, on. Bakın yukarıdan şu M hala iner pozisyonda, şuralar eşit biliyorsunuz. Onu yan tarafta indirsek. Onu yan tarafta indirsek. Yani şu M'nin şöyle yan tarafta inmiş halini göstersek şuraya. Nasıl inmişti buraları? beş beş yapacak şekilde. Az önce burayı da biz on bulduk. Bakın yukarıya ikinci şekilde burası dikti. İkinci şekilde şunu beş beşi ve diki çizmiştik. Şimdi yan tarafı A B üssünü on buldum. Aşağısı on. Burada bir şey dikkatimizi çekmeli. Tabana bir dik inmiş ve tabanı iki parçaya bölmüş beş beş. Bu ancak ikizkenar üçgende olur. O zaman burası da on. Hatta on, on, on eşkenar üçgen geldi. O zaman dikdörtgenimin içerisinde bir eşkenar üçgen oluşmuş. Bir kenarı da on santimetre. İşte ben dikdörtgenin alanından o eşkenar üçgenin alanını çıkarırsam Bana bu sarıyla boyalı alan kalacak. Peki dikdörtgenimin alanı ne? Bir kenarı on, diğer kenarı on beş, yüz elli santimetre kare. Evet. Peki bir kenarı A olan, bir kenarı A olan ki o da bizim için on. Eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dörtten kaç olacak? yüz kök üç bölü dört olacak. O da yirmi beş kök üç gelecek. Evet, o zaman eğer biz dikdörtgenin alanından eşkenar üçgenin alanını çıkarırsak bize ne kadarlık alan kalacak o sarı bölge? yüz elli eksi yirmi beş kök üçlük. Evet, bir alan kalıyor. Peki o zaman ne yapayım? yirmi beşi dışarıya atayım. yirmi beşi dışarıya atarsam altı eksi kök üç olur. Soruda da diyor ki kalan o alan x çarpı altı eksi kök üçtür diyor. O zaman benim x'im yirmi beş olur arkadaşlar. Evet. Bu şekilde çözebiliriz sorumuzu. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıda iki şeritli bir yoldan dikdörtgen biçiminde bir kesit verilmiştir. Yolun iki şeridi de üç metre enindedir. Yolun bir bölümüne eş uzan uzunlukta birbirine paralel ve sol uçlarından hizalı şeritler çekilmiş ve yaya geçidi oluşturulmuştur. Peki A B C D dikdörtgenin çevre uzunluğu kırk dokuz metredir ve şekilde iki köşenin yaya geçidinin en uzak köşesine olan uzaklığı verilmiştir. Evet, on üç ile sekizden bahsediyor. Buna göre yaya geçidini kullanmak koşuluyla D köşesinden B köşesine en az kaç metrelik bir yol gidilerek ulaşılabilir? Evet, tabii ki önce çevreden başlayalım. Öncelikle çevreden başlamamız çok daha doğru olacak. Şimdi bize ne demiş çevre için? Önce bir ona bakalım. kırk dokuz metre demiş. Şimdi bakıyorum bu dikdörtgen biçimindeki kesitin şurası altı birim kısa kenarı, şurası da altı metre, altı metre, altı metre. Şimdi uzun kenarını bilmiyorum. A diyorum, A diyorum. E bu durumda çevre iki A artı on iki olacak. Onu da kırk dokuz vermiş. iki A buradan otuz yedi olur. A da on sekiz buçuk olarak bulunur arkadaşlar. Uzun kenarı bulmuş olduk. A on sekiz buçukmuş. Peki on sekiz buçuktan şu sekiz uzunluğunu çıkarsam şurası bana on buçuk gelecek. Hatta aşağısı da aynı şekilde on buçuk gelecek. Evet. Aynı şeyi aşağıda da yapalım. A'yı on sekiz buçuk buldum. İçinden on üçü atalım bakalım. on üçü atarsam o zaman burası da beş buçuk olacak. Yani yukarısı da beş buçuk olacak şu bölüm. Buraya kadar geldik. Hatta sekizden şöyle beş buçuğu da çıkarayım ben. Şurası da şu parça da farklı bir renkle göstereyim. Şurası da iki buçuk metre olacak. Buraya kadar geldim. Peki soruyu nasıl çözeceğim? Yaya geçidini kullanmak zorundayız. Nasıl D'den B'ye en kısa şekilde ulaşırız? Ben şöyle düşünüyorum. Önce yaya geçidine kadar geliriz. Şöyle. Sonra şöyle hipotenüsü kullanırız kısa olsun diye.
Ve yaya geçidini kullanmış oluruz. Sonra dümdüz şöyle on buçuk metre uzaklıktaki B'ye geliriz. E, beş buçuk var elimde. beş buçuk yolunu alacağım. on buçuk metrelik yolu da alacağım. Bir tek hipotenüs kaldı. Onu bulmam gerekiyor. Şimdi nasıl bulalım hipotenüsü? Şurası neydi bir kere? Şurası altı metrelikti. Şurası iki buçuk metrelikti. Benim şimdi şu x'e ihtiyacım var. Onu bulduktan sonra ne yapacağım? beş buçuk önce bir D'den yola çıkacağım. Y'ye geçtiğine geleceğim. X'lik hipotenüsü alıp oradan da on buçuk metrelik yolla B'ye ulaşacağım. Evet, yani x'e ihtiyacımız var. Evet, ne yapalım o zaman? Şu Pisagor'u halledelim. altı, beş bölü iki ne? altının karesiyle beş bölü ikinin karesi toplamı x kare yapacak. yüz kırk dört yapar. otuz altı kere dört. yirmi beş ile toplayıp dörde bölersem x kare yüz altmış dokuz bölü dört eşittir x kare. Buradan on üç bölü iki eşittir x kare, x geldi arkadaşlar. Evet. on üç bölü iki x'im. Tamam. O zaman x yerine on üç bölü iki yani altı buçuk yazacağım. Zaten beş buçuk, on buçuk dediğimde benim için on altıyı vermiş oldu. Bir de üzerine altı buçuk ekleyince yirmi iki buçuk metrelik bir yolla en kısa şekilde ulaşırım yaya geçidini kullanma koşuluyla arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Biraz da kendimizin çizdiği soruları yapalım. Bu da ÖSYM'nin biliyorsunuz önem verdiği soru çeşitlerinden bir tanesi. Evet, kendimiz çizeceğiz. Bir A B C D dikdörtgeni çizerek başlayacağız. Diyor ki A B C D dikdörtgeninin içine A köşesi ortak ve iki kenar A B C D dikdörtgeninin kenarları üzerinde olan A E F T karesi çiz. Ama bir şey daha demiş. D B köşegeni çiz, F de onun üzerinde olsun bu A E F T karesinde diyor. O zaman bizim D B köşegenini çizip üzerinde de F'yi oluşturmamız lazım ki şöyle bir A E F T karesi gelsin. İşte bu A E F T karesinin F köşesi D B köşegeni üzerinde olsun, dikdörtgenin köşegeni üzerinde olsun diyor. Tamam. Bu arada A E F T karesinin alanı dörtmüş. A E F T karesinin, yani şu içini taradığım karenin alanı dört ise demek ki bunun bir kenarı iki santimetre. Evet, bunu da bulmuş olduk. Şimdi bir kenarı iki santimetre dedik. Başka ne yapacağız? A B C D dikdörtgenin alanı yirmi ise sen F C'yi bul diyor. Bir dakika, A B C D dikdörtgeninin alanı. Şimdi karenin kenarlarının diklerini bir yapıştırayım şurada. Şuraya x desem karenin kıs-, e, dikdörtgenin kısa kenarı x artı iki olur. Şuraya y desem uzun kenarı da dikdörtgenin y artı iki olur. Yani Evet, şurayı da şöyle gene devam ettirsem, uzatsam şurası iki, burası y olur. Evet, şimdi şurası da bakın x buraya taşınır, x, x. Bana F ile C'yi birleştir, işte şu uz- uzunluğu bul diyor, A'yı bul diyor. Yani x kare artı y karenin karekökünü bul diyor bize Pisagor'dan. Evet. Peki benim elimde neler var? Şimdi bir bakayım. Bir kere bana neyi vermiş? Öncelikle bana dikdörtgenin alanını vermiş. Yani kısa kenarı x artı iki, uzun kenarı da y artı iki olan dikdörtgenin alanı yirmi santimetre kareymiş. Dağıtırsam xy artı iki x artı iki y artı dört yirmi olur. Buradan xy artı iki x artı iki y yirmiden de dördü çıkarırsam şöyle yapayım, on altı olarak bulunur. Peki bu birinci bulduğum şeyler. Başka ne yapacağım? Yani dikdörtgen deyince bizim aklımıza neler geliyor? Çoğu zaman Öklit geliyor, çoğu zaman benzerlik geliyor. Bakın burada benzerlik şekline benzeyen bir şekil var. Bakın şöyle çevresini şöyle göstereceğim. Zikzaklı. Şöyle bir bakın. X bölü x artı iki, iki bölü iki artı y'den temel orantı var. Hemen x bölü x artı iki, iki bölü y artı iki diyorum ve içler dışlar yapıyorum. Xy artı iki x eşittir iki x artı dörtten iki x'ler gidiyor. Xy de buradan dört olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Şimdi yukarıda da bir xy vardı. Bakın şurada xy dört çıktı. Xy dört artık şöyle yapsam iki x artı iki y on altıdan dört çıktı. on iki olur. X artı y'yi altı bulmuş oldum. X çarpı y de dört. Benden istenen x kare artı y karenin karekökü. Yani neye geliyoruz? Çarpanlara ayırma. X artı y'nin karesini alsam x kare artı iki x y artı y kare olur. X artı y altı idi, karesi otuz altı yapar. X kare artı y kareyi yan yana alayım. X çarpı y'yi şurada dört bulmuştuk. dört kere ikiden sekiz yapacak. otuz altıdan sekiz çıktı yirmi sekiz. yirmi sekiz eşittir x kare artı y kare arkadaşlar. Peki neyi soruyor? A'yı. Yani x kare artı y karenin kare kökünü ya kök yirmi sekiz ya da iki kök yedi olarak seçeneklerde bulacaksınız arkadaşlar. Evet, dikdörtgenle ilgili çözmek istediğim sorular bunlardı. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.